Geldi bir danışan, ha, biz dışarıdan nasıl görünüyoruz acaba diye sordu. Nereye bakarsınız? Aferin. Doğru cevap onuncu ev. Çünkü senin dışarıdan nasıl göründüğünü gösterenle kompozit haritadaki de aynıdır. Ben mesela dışarıdan yay gibi görenler var, aslan gibi görenler var, başak gibi görenler var, kova gibi görenler de var. Bunlar bizim haritamızdaki onuncu evle alakalıdır. Şimdi size çok kritik bir bilgi vereyim. onuncu ev transitleri alırken görünüşünüzle alakalı e, haritanızdaki gezegenin natal haritanızda yaptığı açılara göre de o görünüşünüzü etkiler. Şimdi mesela benim e, beni yay sanmalarının nedeni oradan aldığım etkileşimler ya da transitin haritamdaki bazı vurgularından dolayı. Kompozit haritadaki birinci ev ne ile ilgilidir? Maddi mülkler, ilişkinin